Kahramanmaraş'ta deprem sonrası kaldırılan enkazlardan çıkan altın, para ve değerli eşyalar hayatını kaybedenlerin yakınlarına teslim edildi. Merkez üssü Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçeleri olan 11 ilde de binlerce can kaybına sebep olan depremlerin ardından bölgede yıkılan binaların enkazından bugüne kadar çok miktarda para, ziynet ve değerli eşyalar çıktı.
Saydığımız artık yani yazmadım. Onu yapamadım. Onu ayrı
Son olarak İsmet Paşa Mahallesi Zübeyde Hanım Bulvarı üzerinde bulunan Işık Apartmanı'na yakın binadan depremzedelerin değerli eşyalarına ulaşan polis ekipleri para, altın, kredi kartı, cüzdan, telefon gibi değerli eşyaları sahiplerine teslim etti. Bazı depremzede vatandaşlar ise kendilerine ait enkaz eşyalarını kurtarmaya çalıştı. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da çıkan değerli eşyaların koruma altına alınarak belirlenen sahiplerine teslim edilmeye devam edeceği belirtildi.